Meyveler ve sebzeler. Meyveler ve sebzeler. Elma, elma. Ispanak, ıspanak. Armut, armut. Kabak, kabak. Üzüm, üzüm. Patates, patates. Muz, muz. Fasulye, fasulye. Kayısı, kayısı. Lahana, lahana. Erik, erik. Domates, domates. Soğan, soğan. Kavun, kavun. Bezelye, bezelye. Kiraz, kiraz. Maydanoz, maydanoz. Salatalık, salatalık. Dereotu, dereotu. İncir, incir. Sarımsak, sarımsak. Limon, limon. Bamya, bamya. Şeftali, şeftali. Pırasa, pırasa. Çilek, çilek. Patlıcan, patlıcan. Portakal, portakal. Kereviz, kereviz. Karpuz, karpuz. Bakla, bakla. Mandalina, mandalina. Karnabahar, karnabahar. Ayva, ayva. Pancar, pancar. Nar, nar. Enginar, enginar. Kivi, kivi. Pazı, pazı. Avokado, avokado. Börülce, börülce. Hurma, hurma. Brokoli, brokoli.